Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün mazot filtresi değiştireceğiz. Garajımızdayız. Akfo Tarım Konya'dan Gökhan kardeşimden parçalarımızı aldık. Parçalarımızda ne var? Bu arızalıydı yeni aldığımız traktörde. Bu cavların montajladığımız üst aparatı. 3 tane boru aldık. Yeniliyoruz borularımızı. Çatlak vesaire var, kaçırıyor. Filtrelerimiz var. Yine Akbo Tarım'dan gelen şurada hidrolik direksiyonumuz var. Onun montajını da yapacağız bu traktöre. Şimdi kaçıran yerlere bakalım. Evet.
Bu kabloların yerini de değiştireceğim.
Kabloları değiştiririz. Şimdi bunu buradan alacağız komple baba. Şu 3 boruyu da değişelim. Bunlar yıpranmış bayağı. Göründüğü gibi. Şu depodan geleni de değiştirelim diyorum. Buraya farklı bir uygulama yapmışlar. Mazot kaçırıyor. Traktör sabahları hafif bir esneme yapıyor. Neden? Çünkü bakın buraları hep kaçırmış mazot. Şimdi bunları değiştireceğiz. Ben bunu hızlıca anlatım yapacağım. Tıkır tıkır gideceğiz. Evet, filtrelerimiz bunlar arkadaşlar. Değişeceğimiz 3 tane boru bu. Filtrelerimizi değişeceğiz. Biz bir üst tası almıştık. Alt tabaklarını değişmeyeceğiz. Buna geçeceğiz direkt. Buradaki durum şu anda bu. Söktük. Bunu sökmek basit zaten. Şuradan söküyorsunuz. Şu 11'leri sökeceğiz. Devam edeceğiz. Şu anda bunu söktük. Bu buradan teflonlamışlar, mazot kaçırıyordu tam şuradan. Bunu söktük. Daha kullanmayacağımız için kenara bırakıyoruz. Yeni malzeme bu. Körlemelerini taktım. Bir buraya bir buraya. Tasları bunlar. Zaten normal filtre, yani bu şekilde takacağım filtreleri. Contalarını takıp sonra borularını montajlayacağım. Bir tane giriş, bir tane geri dönüş, bir tane de pompaya girişi bağlayacağız. Devam. Filtrelerimizi taktık. Körlemelerimizi de taktık. Şurada bir körleme var. Şimdi borularımızın montajını bu şekilde yapacağız. Bu bakımı yapmanızı kış öncesi ve yazın yani öneriyorum. Kesinlikle faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Traktörün her performansından hem de şeyine karşılık göreceksinizdir. Bu şekilde işlemlerimize devam ediyoruz. Birazdan da hidrolik direksiyon takacağım. İnşallah. Lokma takımını tabi baba. Lokma takımını getir demedim dayıma. İnşallah arabasındadır. Dayım çalışıyor ha burada ya. Bu arada panjurlarımız da burada. Aldık, böyle duruyor. Buna far takacağız. Şimdi bunun montajına geçiyoruz. Montajımız devam ediyor. Bu geri dönüş borusunu şuna takıyoruz. Girişi de burada filtre var biliyorsunuz, onun içine. Depoyu da buraya montajlıyorsunuz. Depodan geleni.
Bu şekilde sıkacağız. Evet. Babam takıyor. Şu anda arkadaşlar beni izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere bu arada. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun diyelim. Tamam mı? Bir şey yapalım. Nereden? Bundan bir havayı mazot dolduralım.
Anahtarına sık bir anahtarına sık.
Tamam. Hava alma tapamızı açtık şuradan. Şöyle. Şimdi havasını alıyoruz arkadaşlar. Musluğumuzu da açtık. Şimdi bu camlarda olduğunda bunları doldurup da takabilirsiniz ama çok sağlıklı oluyor mu bilmiyorum. Yani herkesin bir ayrı yoğurt yiyişi var. Buradan havasını alıyorum. Sonra buradan bunu açacağım. Buradan hava kesilince şu civatayı açacağım. Marş <laughs> basacağım, söyleyemedim. Akabinde çalışmazsa eğer enjektör açarım ya da benzin koklatırım. Benzin koklatma çok sağlıklı olmayabilir ama biz böyle herkesin yoğurtlu işi farklı dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. O şekilde çalıştıracağım hemen.
Abi buna bir demir yapacağım.
Marş basıyoruz. Evet, havayı atıyor buradan gördüğünüz gibi. Şöyle yere doğru tutturayım da şunu az. Heh. Baba sana geliyor. <laughs> Az daha çevirdim. Buradan havayı attı bu. Şimdi bunu sıkalım. Enjektör açtıracak bize. Evet.
Abi spreyle atacağım.
Al bir benzin olsa hemen çalışır da. Var mı? Hadi oğlum. One minute. Hemen şuradan bir enjektör borusu açalım.
Basayım oraya.
Bastım mı? Enjektörü açtık. Şimdi havaya atacak, basıyorum. Hadi bir daha.
Evet. Deniyoruz. Dostlar değiştirdik filtreyi. Traktör aynı bahsettiğimiz şekilde enjektörünü açtık, çalıştırdık. Buradan kaçırıyor mu? Buradan mazot gelmiş, yukarıdan geldi. Bunu şimdi sıkacağım buraya, bu kadar. Biliyorsunuz. Garajdayız. Biraz zehirlendik. Kış da geldi. Sonbahar havasındayız tamamen. Şu anda bunu çalıştırdık. Filtre değişimi bu kadar.